Herobrine deyince akla ilk beyaz gözlü bir Steve gelir. Bu Steve sizin eşyalarınızı çalar, bazı ormanları yakar, evinizi yakar, tabelalara bir şeyler yazar ve sizi korkutur. Ve sizi öldürür. Ama Herobrine'in gerçek mi yoksa Minecraft efsanesi mi olduğu kesin olarak bilinmemekle birlikte Herobrine'in olmadığına dair kesin bir kanıt da yoktur. Minecraft'ı yapan Notch oyuna böyle bir karakter koymadığını sık sık dile getirmektedir. Ancak çoğu kişi bunun bir yalan olduğunu söyleyip oyuncuları korkutmaktadır. Herobrine'in birçok hikayesi ortaya kondu. Bunlardan bir tanesi de şöyleydi. Notch'un eski kardeşi ölmüştür ve Notch bunun anısına oyuna yeni bir karakter ekler. Bunun adını da Herobrine koyar. Ancak bu bir yalandır. Ben size işin tam gerçeğini anlatacağım. Minecraft 1.1 bile değilken dosyaları bir internet sitesinde dağınık halde paylaşılıyordu. İsteyen bütün oyun geliştiricileri bu siteye girip Minecraft'ı geliştirebiliyordu. Uyanık bir arkadaş ise Minecraft'ın dosyalarının içine virüs diye tabir edebileceğiniz bir dosya attı ve Herobrine'i ortaya çıkardı. Aslında bu da tam olarak bilinmiyor. Ben de zaten bir internet sitesinden duymuştum, neyse. Daha sonradan Notch bunu fark ediyor ve siliyor. Minecraft günümüzde 1.8.8'e kadar çıkmasına rağmen Minecraft'ın içinde Herobrine olup olmadığına dair kesin bir kanıt yoktur. Herobrine ile karşılaşıldığı görülen birkaç tane video vardır. Bunları hemen sizinle birlikte inceleyelim ve yorumlayalım. Herobrine'in fotoğrafları olan ve Herobrine'in videosu olan birkaç tane video ve fotoğraf buldum. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Hemen sizinle birlikte bu fotoğrafları yorumlayalım ve gerçek mi yoksa sahte mi olduklarını birlikte ortaya çıkaralım. İlk fotoğraf. Pek bir şey görünmüyor. Çok karanlık. Belki biraz yaklaştırırsak faydası olabilir. Biraz yaklaştırdığımızda Herobrine'in gözlerini görüyoruz. Ama bunun gerçekten Herobrine mi yoksa başka bir şey mi olduğu kesin olarak belli değil. Bir zombiye Herobrine skin'i verilip Herobrine gibi gösterilmiş olabilir. Ya da Herobrine modu yüklenmiş olabilir. Bu fotoğrafın gerçek olup olmadığına dair bir kanıt yok. Öteki fotoğrafa geçelim. Bu fotoğrafta ağacın altında bir Steve'e benzer, Herobrine'e benzer bir şey görünüyor. Bunun gerçekten Herobrine mi olduğu yoksa başka bir şey mi olduğu belli değil. Ama üzerinde isim yok. Bu gerçek olabilir diye düşünebilirsiniz.
Bunun tam ne olduğu belli değil. Zaten yuvarlaktan üzerindeki yazı kapatılmış olabilir. Belki de yuvarlak bilerek çizildi ve üzerindeki yazı kapatıldı. Öyle de olabilir. Versiyon da verilmemiş Minecraft'ın. Gerçekten ne olup ne olduğunu bilmiyorum. Herobrine'i göstermek için olan kırmızı çizgi adamın nickini kapatacak şekilde yapılmış ve bilerek çizilmiş gibi duruyor. O yüzden bence bu fotoğrafta sahte. Fotoğrafın ucunda küçücük bir herobrine görünüyor. Kocaman bir okla gösterilmiş. Keçi uçan bir bloğun üstünde duruyor. Ne alaka anlamadım. Ama herobrine denen o şey küçük bir ot olabilir. Bir kaktüs olabilir. Yani oradaki şeyin ne olduğu belli değil. Nokta kadarcık bir şey görünüyor orada. Yani orada olan şey kaktüs de olabilir, bir çiçek de olabilir, bir bitki de olabilir, ağaç yaprağı da olabilir. Yani yere düşmüş bir item bile olabilir. Buradaki fotoğrafı görüyorsunuz. Uzakta bir şey var ve karanlık gözükmüyor. Evet, buradaki fotoğrafın ne olduğunu çözemedim ama iki kişilik bir serverda olmuş olabilir. Karanlıkta isimler zaten zar zor görülüyor. Yalnız dikkat ederseniz itemlara, itemlar 1.2. Bilmem kaçtaki gibi dizilmiş. Yani bu fotoğraf gerçek olabilir arkadaşlar. Bu fotoğrafın sahte olduğunu söyleyecek bir kanıtım yok. Gerçek olduğunu da söyleyecek bir kanıtım yok. Yani bu fotoğraf gerçek olabilir arkadaşlar. Evet, Herobrine'ın gerçek olup olmadığından, gerçekten oyunda sizinle uğraşıp uğraşmadığından konuştuk. Ama herobrine biliyoruz ki artık yok ve herobrine diye bir şeyin olmadığını da, yani zaman şimdi olmadığını da hepinize anlatmaya çalıştım. Günümüzde Minecraft'ta herobrine olmadığını bilin yeter. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Eğer dilerseniz şuradaki butondan kanala abone olabilir ya da daha öncelerden çektiğim Agora videomu izleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.